Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Mustafa SG Heroes, SG Heroes, SG Heroes. Abi senin çok büyük hayranına foto çekilebilir miyiz? Kanalını takip ediyorum, hemen çekileyim. Kim ki bu? Çekiliyorum. Çektim ben de. Ok diyelim. Arada böyle çıkıyor. <laughs> 3 ayda bir. Yanında da bir arkadaşım var. Orada mısın arkadaşım?
Buradayım.
Hadi gel arkadaşım, beni takip et.
Demir kaskı ben aldım yalnız.
Bokum ya, ne yapayım?
Yerim.
Bu çocuk beni çok seviyor, biliyorsun değil mi? Bokumu bile seviyor. Bokum da temiz yani, sıçmıyorum çünkü falan. <laughs> Aa, okey yay. Abi biz neden teamiz? Bana sebebi ha burada team olmak.
Ben niye açamıyorum?
Ha, kılıçla açılmıyor.
Güzel.
Ha ha ha.
Bana yok mu item?
Ya oğlum ne item atacağım lan? Şeyiz çocuk. Ayrı ayrı takılacağız artık, bırak peşimi. Tamam mı? <laughs> Sen trip atıyorum, git.
Gidiyorum.
Git artık. Bırak beni kendimden yapayalnız.
Gittim.
Git. Oha, ne attım ben? Abi ben...
Aha chest'ten iki tane iron çıktı.
At bana. <laughs>
Oh var sana.
Ha, bana da üçün birini atın zaten, onu satayım ya. Oo, taş kılıç. Ya şuraya boşalt gereksiz eşyaları.
Oo olta.
Boşalttık. Bu sen misin şu arkadaki amele?
Kim?
Arkada bir tane amele var da.
Sen neredesin mi?
Ha? Sen neredesin mi?
Ay, <laughs> ne diyorum lan ben?
Yok lan, o sen değilmişsin.
Otoparktayım ben.
Hangisi?
Hani vardı ya otoparkın dibinden.
Oğlum zaten bir tane otopark var. Neyi açıklıyorsun?
Tamam gel işte, niye 2 saat uzattırıyorsun lafı? Taş kılıç çıktı.
Bende de taş kılıç var. Adamı kesersen birebir de. Biliyorsun değil mi?
Adam var, sen değilsin.
Oğlum adam olsa ne olur? 60 second. Abi süper.
Oha. Çüş abi.
Ha.
60 saniyede 1 vs 1'e mi gireceğiz?
Evet. Şimdi 30 saniyede chestler yenileniyor.
Ben belki öyle.
Arkadaşlar bu SG Heroes, SG Heroes, neyse ne box artık söyleyemiyorum. Heroes. Aynen Heroes galiba. 30 saniyede chestler falan yenileniyor. Yani 1 dakika mı 2 dakika içinde kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bakın mesela buradan atlıyorum, canım falan gitmiyor. Ha, chestler yenilendi. Aa, demir buldum. Vay amına vay amına.
Bir şey çıkmadı ya.
Abi gideceğim buradan. Aa şurada chest var. Abi bir tane daha bulmam lazım. Aa demir buldum. Yes of course. Hadi yapayım şunu.
Abi stick olsa var ya.
Abi hadi. Oley be yaptım.
Stick olsa çok muhteşem olacak.
Ya sana stick yok oğlum ya. Kesin sen çıkarsın benim karşıma.
İnşallah olmaz.
Sen cenabetsin çünkü. Kim? Aha sen çıktın.
Kapışmayacağız değil mi?
Şaka lan sen çıkmadın ki oğlum.
Hı.
Ben bunu alır mıyım?
Demir setli adam çıktı.
Bana da altın set.
Başa tuttu.
Dur bakalım. Direkt okumuzu bir tutak.
Demir.
Açıldığı an vuracağım çünkü.
Adam da bana öyle yapacak herhalde. Adam AFK, inanamıyorum. Bir de adam Türk. Berkant Çelik adı. Bir öl lan.
Abi adamı vuramıyorum.
Aa öldürdüm.
Aa aldım adamı.
Ben de.
Ya. Ya. Zevke geldi.
Ne diyorsun lan? Aa stick var. Aa hemen yapabilirim.
Abi süper be. Demir kılıcımız var. Abi ben bu mouse oynayamıyorum ya.
Benim de demir kılıcım var.
Ne yapak sorduk mu?
Sorma, gerek yok. Ben söyledim.
<laughs> Nasıl sattım attıklarım. Aa.
5 token.
Güvenemiyorum.
İyi, şimdi takımız değil mi?
Hayır lan. Oğlum takım olma ban sebebidir bak bunu öğren.
Biliyorum. Çaktırmayacağız ama takım olacağız.
Ha, videoda da izleyince ban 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 yazacaklar yorum. Sonra sen de git bana ban yap. Dur bakayım kendimi AFK gibi ananı satam.
Yanımdaki adam da
O sen miydin?
Hayır.
Ha?
Bilmiyorum.
Bilemiyorum, boh da çıkabilir. Abi benim taktiğim sataşma kaç. Ananı satam.
Adam TNT patlatıyor.
Adam elmas kılıç yapmış. Abi bokunu yiyeyim, nereden çıkardın elmas kılıcı?
Oyun donup duruyor ve ben öldüm.
Ölme ölme.
Oyun donup duruyor abi, ne yapayım?
Öl ne yapayım ben sana <laughs> biliyorum.
Neyse ben çıktım. Acaba yenecek.
Ya yavşak ya. Abi şunu öldürün, bu mal ne yapıyor burada, nasıl kalmış bu ya?
Öldürdün mü?
Ha?
Öldürdün mü?
Ananı satan bana niye vuruyorsunuz? Aa öldü. Sen beni izle.
Tamam.
Orospu çocuk. Allah'ım tövbe yarabbim. Allah'ım ölüyorum. Aa! Öldüm ya. Abi kapatıyorum videoyu.
Ama koyacağım.
Atacağım bunu.
Tamam.
<laughs> Oğlum sen çok malsın ya.
Abi oyun donup duruyor bak, benim suçum değil.
Ya sus, konuşma, daha fazla laf duymak istemiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için bak yine o lafı söylüyordum. Bir tane videomu izledin mi? İzlediğiniz için görüşürüz diyorum sonunda. İzledin mi?
Afyonkarahisarlaştıramadıklarımızdan mısınız? Hadi görüşürüz.
Ney ney?
Afyonkarahisarlaştıramadıklarımızdan mısınız?
Afyonkarahisarlaştırılmıştır. Afyonkarahisarlaştırılmıştır. Afyonkarahisarlaştırılır. <laughs> Oğlum olmuyor lan. Afyonkarahisarlaştır. Afyonkarahisarlaştır. Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs>
Afyonkarahisarlaştırılır. Arkadaşlar izlediğiniz için görüşürüz. Bir dahaki videoda bu tekerlemeyi söyleyip de geleceğim. Girişim hatta böyle yapacağım.
İzlediğiniz için görüşürüz hadi yine.
<laughs> Öyle mi dedim? <laughs> Abi ben fail oluyorum zaten hep sonlarda. Tamam, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.